Merhaba arkadaşlar, Eğlence Dünyası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizle beraber korku oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok korkunç. Müziği bile beni gerdi şu an. Gerçekten baya baya ben çok korkuyorum bu oyundan. Şimdi e, önce hikayemizi anlatayım ben size birazcık. Evdeyiz. Gizemli ev. Bizi birileri kovalayacak gibi duruyor. Öyle. Kaçacağız biz de. Kaçmaya çalışacağız. Ee, eğer çok korkarsam videoyu yarıda bırakırım. Bunu şimdiden söyleyeyim. Çok korkarsam videoyu yarıda bırakırım. Evet. Şuradan ince birinci kattan başlayalım. Şurada bir kapı açıkmış. Şifre hızlı koşabiliyormuşuz. Evet. Bakalım bu kapı kapanmaz herhalde. Şimdi nereden ne çıkacak? Hiç beklemiyorum. Çok korkunç bir şey. Tövbe station. Üst, üst kata bakacağım. <laughs> Çok korkunç. Neden böyle bir karar aldım bilmiyorum. Bu ne ya? Ben anlamıyorum ki. Benim o kadar İngilizcem yok. Kilitli. Hiç anahtar bulamam. İyi ki de kilitliymiş. Bu bizim geldiğimiz kapı mı? Bakayım. <laughs> Ya çok korkunç. Arkadaşlar oyun e, internetten oynanan bir oyun. E, eğer oynamak istiyorsanız ben size linkini veririm. Oynarsınız. Abi, Space. Bu ne oğlum? Oh. Korktum ya. Burada bir şey var. Telefon var. Neyle alıyoruz bunu? Ha, bir şey anlamıyorum ki ya. İyi ki de anlamıyorum. Anlasam daha çok korkardım gibime geliyor. Kilitli. Abi ışıklar neden böyle ya? Hiç sevmedim ben bu durumu. Hiç sevmedim, beğenmedim, hoşuma gitmedi. Not var. Not. Alamıyoruz mu notu? Ve neyle alıyoruz? Neden hareket etmiyor? Ha. Hop hop. Hiçbir şey anlamadım. Devam edebiliriz. Anlasam daha mı korkardım yoksa bu işime yarayacak mı, yaramayacak mı? İlerlesene. Abi ne diyor ya? <laughs> Çok korkuyorum.
Ee, oyunun yapımcısının ellerinden öpeyim. Gerçekten oyunun yapımcısının ellerinden öpeyim. Böyle bir oyun yapma amacı neymiş? Ha ben çok ürktüm şimdiden, tüylerim diken diken oldu arkadaşlar ya. Ya belki bir şey çıkmayacak. Oyunda hiçbir zaman belki bir şey çıkmayacak ama çıkacak duygusu sizi acayip şekilde ürkütüyor. Ee, burası dışarısı galiba. Dışarıya bakalım çıkabiliyor muyuz? Bu kapı açılmıyor bile. Kilitli de değil. Burada ne var? Of, bir şey çıkmadı. Ha bu ne biçim oyun? Ben böyle oyunlar oynamam. Abi, abi müzik kesin bir şey çıkacak. Hayır. Ha, bunlar ne biçim müzik? E, buraya gelmiştik. Git şuraya git. Açsam mı? Açsam mı açmasam mı? Açmak zorundayım. Abi ben aşağı inmem. İnmem ben aşağı. Bütün kapılara bakacağım. Eğer zorunda kalırsam aşağı ineceğim. Bu çok ürkütücü. Şu an korkuyorum. İneyim mi aşağı? Tamam hadi iniyorum. Bak aşağıdan bir şey çıkarsa bu saniyede videoyu kapatırım. Abi çok korkunç ya. Videonun, videonun da yüzde doksan beşinde çok korkunç ya dedim. Ama oynasanız o kadar gerilimli ki. İzlerken belki siz bir şey hissetmiyor olabilirsiniz ama oynarken çok, mesela ben bazı korku videoları istiyor, izliyordum işte bazı YouTuber'lardan. Korkmuyordum böyle ama oynarken çok ürkütücü. Aşırı derecede ürkütücü. Abi sesler çok ürkütüyor beni ya. Yoksa ben ürkmüyorum. Sesler, biz buradan mı geldik? Evet, buradan gelmişiz. Şuradan geldi. Şurada bir kapı var. Bakalım başka kapı var mı? Oraya gitti galiba. Buraya gidelim. Buraya gittik zaten değil mi biz? Ha, şuraya gitmedik galiba. Şimdi daha da mı aşağı iniyorsun? Burada bir şey var mı? Şuradan gideceğim. Çok korkuyorum.
Artık korkmamaya başladım ya. Bir şey çıkmıyor. Biraz daha gerginliğim azaldı yani. Ama bir şey... E, kulaklıkla izlemeyin. Dinlemeyin bu videoyu, izlemeyin demişim. Her s don't yüz bin. Abi gözle ilgili bir şey var. Arkana bakmadan kaç kardeşim. Bu ne? Abi kaç kaç buradan git git. Tüylerim diken diken oldu. Hayır. Ya çok korkuyorum. Ne diyor bu bana be? Arkadaşlar sesini duymuyor olabilirsiniz. Duymak ister miydiniz? Bence istemezdiniz. Abi abi hayır. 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 Çıkmasın bir şey. Abi hayır. Arkadaşlar neyse. Aa! Arkadaşlar ben bu oyunu burada bitiriyorum. Çok korktum. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız bunu beğenerek sağlayabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.